Erman Bey.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz.
Aa, sen şöyle gel bakayım bizim aramıza.
Nasılsınız? Gel.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Futbolcuyla bir oturalım bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hakan yedeğimiz ha.
Voilà.
<laughs> Gel.
Gel.
Şey,
Gel gel gel. Gel bak. O bizim meclis takımında oynuyor. Hakan da meclis takımında oynuyor.
oynamıyorum, başkanıyım. Sayın Bakan, başkanıyım.
<laughs> Başka?
Hakan yedek.
Hakan yedek.
<laughs>
Ama düze çıkacak.
Daha iyi olacak.
Evet.
Daha iyi olacak. <laughs>
Brezilya'ya gidiyor mu Kamerun?
Bu sene Dünya Şampiyonası'na gidiyor muyuz?
Garanti mais
On attend la Tunisie.
c'est pas,
Yani biz gidemiyoruz.
c'est pas,
Biz Kamerun'u tutarız.
<laughs> c'est pas, c'est pas évident.
Diyor. Son hafta sonu Galatasaray Fenerbahçe maçı var
Takip ediyor musun?
Öyle mi?
Kadıköy'de.
E peki kim alır hafta sonu Galatasaray Fener maçını?
Evet. Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray maçı var.
Kadıköy'de maç. Türkiye'den izliyorlar bak şimdi.
Bak izliyorlar.
Halkı.
Derbi yorumunu almak istiyorlar.
Derbi yorumunu alalım.
You can speak with English or faire euh, un résultat positif. Même si aujourd'hui, l'entraîneur euh, qui est à, à
İnşallah. İnşallah.
Yani sen Fener'i yenecek diyorsa inşallah diyorsan yanlış
Fenerbahçe,
Şimdi
yapıyorsun.
şöyle bakalım.
même si l'entraîneur qui est à Fenerbahçe,
Ee, Kadıköy'de diyor, Kadıköy'de Galatasaray için maç diyor biraz zordur diyor.
He.
Onu kabul etmemiz lazım. Yani Fenerbahçe'nin avantajı var ama Galatasaray'da diyor son zamanlarda kendine çok yeni bir boyut kazandırdı, yeni bir boyut getirdi. Her ne kadar şu anda yöneticisi yoksa da diyor Galatasaray'ın bu yönde büyük bir hevesi var. Alabileceğini de ben düşünüyorum diyor.
sachant que j'ai un joueur aussi, Webo Achille, qui joue à Fenerbahçe, mais j'en ai deux qui jouent à Galatasaray, dont je suis un peu partagé.
Benim vaziyetim çok zor diyor. Trabzonspor'da hocalığımı yapan e, şahıs şu anda Fenerbahçe'de diyor hocalık yapıyor. İki tane arkadaşım Fenerbahçe'de oynuyor. Ben kendim yedi sekiz yıl Galatasaray'la uğraştım.
Galatasaray'da oynuyor. <laughs>
Şimdi diyor benden ne söylememi istiyorsunuz diyor.
<laughs>
Yani siyasetçilere geçti bak yani.
Yani siyasetçileri siyaseti de iyi yapıyor öyle
Evet.
Non, non.
anlaşılıyor.
Euh, Monsieur le vice-premier ministre vient de dire que... Tu veux que je te le traduise?
Ouais, j'ai compris.
Pourquoi tu ne dis pas que Fenerbahçe peut avoir au moins avec trois zéro de différence?
Non, c'est difficile parce que le football n'est jamais gagné à l'avance.
Futbolda diyor daha başlangıçtan kesin kazanan olmaz diyor. Dolayısıyla Fenerbahçe üç sıfır alırı söyleyemem diyor.
Yani top yuvarlak diyor ha.
Çünkü bu futbol diyor.
Ama a- alır mı demek istiyor?
Ama ama Ce n'est pas quelque chose d'impossible ce que tu viens de dire.
Non, c'est pas impossible, mais tout est possible, euh, monsieur l'ambassadeur. Mais sauf que...
Sadece üç sıfır değil, başka alternatifler de mümkün olabilir diyor.
Mesela ne diyor?
Az önce dedik ya, profesyonel politikacı.
Al.
Şu Fener'in Galatasaray altı sıfır yendiği maç var altı Kasım'da.
Sen oynadın mı o maçta? Fener altı sıfır yenmişti.
Oh.
Ha?
<laughs>
Var mıydı o maçta?
Varmış mı?
Non.
on sıfır. <laughs> Yok.
J'étais là, mais on a gagné aussi Fener à la Coupe de la Turquie.
Ama diyor Türkiye Kupası'nda Fener'i de yendik diyor. Tamam diyor. altı sıfır yenilmiştik ama diyor.
Voilà.
Kupayı da aldık diyor.
Kupayı aldık diyor.
Voilà. Oh, Hakan Şükür, il avait marqué, il avait marqué deux, il avait marqué, je crois, trois buts ou deux buts.
Hakan Şükür'le beraberken diyor. üç gol atmıştı Hakan Şükür diyor.
Non, c'est un jeu de la, de la Turquie. Donc, forcément, moi, je pense qu'ils vont, ils vont essayer déjà de nous développer le bon, du bon football parce que je pense que quand ces deux équipes se croisent et tout le monde a envie de gagner.
Benim diyor arzum Türkiye'yi kupaya, şampiyonaya götürebilecek hangi takımsa o takım galip gelsin diyorum diyor.
Fenerbahçe'yi tarif ediyor.
Sayın Bakanım, futbolun diplomasisini yaptı yani. Futbolun diplomasisini yaptı.
Ama müthiş diplomasi kabiliyeti var onun.
Mais c'est une très forte diplomatie football et de, et de, et de politique de football.
Ah, non, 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 non. Non.
Depuis, depuis une demi-heure, on n'a pas eu un concret vœu de résultat concernant le match de Fener Galata.
Sayın Büyükelçim.
Oui, non, mais c'est.
Şimdi